Tamam mı? Çek plakayı ben.
Abi şu anda araç önümü kesti. Polisim diye bakın.
Lan çek. Lan sen iyi İyi Sen sen lan polise versen ne olacak?
Polisim, araçta çakar takılı. Araçta çakar takılı polisim dedi. Polisim dedi. Polisim dedi önünde araçtan çekti.
Lan sen ne ayak yapıyorsun?
Çek şu elini lan.
Sen ne ayak yapıyorsun? Sen bana bak bir.
Bir çek elini. Bir çek elini.
Bana bak bir. Bana bak bir lan sen kadar kamera çek.
Bir çek elini.
Sen malsın, sen haksan malsın.
Araç. Araç. Araçta kamera var. Çakar takılı.
Lan mal, bende de kamera var. Sen niye hepsini yapıyorsun?
Çakar takılı. Çakar takılı polisim dedi, yolu kesti araç.
Sen şaka mı yapıyorsun bana?
Araç yolu kesti, bir dakika.
Sen şaka mı yapıyorsun? Bana bak. Sen ciddiyorsan şaka mı yapıyorsun?
Çeksene şu elini. Çeksene şunu.
Senin psikolojik sorunun mu var?
Bakın.
Seni ben burada öldüreyim mi? Sen ne istiyorsun?
Bak bak bak, araçta araçta çakar var diye önümü kesti.
Lan sen ne istiyorsun? Lan sen...
Evet bakın.
Lan sen, sen hayırdır?
Çek şu elini lan.
Lan ben vururum ağzını bir tane ha.
Ne vuruyorsun lan?
Yarram öldürürüm seni burada ha.
Lan siktir git lan.
Ya siktir. Amına koydum.
Amına kodum çok. Lan sen kimin amına koyuyorsun oğlum?
Lan hey, benim başımız. Bak bana vurdurma.
Bak benim canımı sıkma. Oğlum bak benim canımı sıkma. Senin var ya.
Elini çek.
Abi görüyorsunuz bak.
Bak oğlum bak boğazımı uçuyor sonra.
Bir dakika.
Lan sen hayır, senin amacın ne? Amına koydum.
Araçta çakar takılı. Araçta çakar takılı şu anda.
Lan sen, sen ne yapıyorsun?
Bakın polisim diye önümü kesti bakın.
Sen ne yapıyorsun?
Bakın polisim diye önümü kesti.
Sen onu atsan ne olacak?
Tamam canlı yayındayız oğlum dur.
Hayır sen onu atsan ne olacak? Çek elini.
Çek şu elini.
Sen geç arabana.
Araçta çakar var diye önümü kesti polis.
Geç arabana.
Bakın polisim diye önümü kesti.
Lan sen hayırdır amına koydum.
Bakın. Çakar var diye önümü kesti. Evet bakın.
Lan sen, sen hayırdır?
Çek şu elini lan.
Lan ben vururum ağzını bir tane ha.
Ne vuruyorsun lan?
Yarram öldürürüm seni burada ha.
Lan siktir git lan.
Ya siktir. Amına koydum.
Amına kodum çok. Lan sen kimin amına koyuyorsun oğlum?
Lan hey, benim başımız. Bak bana vurdurma.
Bak benim canımı sıkma. Oğlum bak benim canımı sıkma. Senin var ya.
Elini çek.
Abi görüyorsunuz bak.
Bak oğlum bak boğazımı uçuyor sonra.
Bir dakika.
Lan sen hayır, senin amacın ne? Amına koydum.
Araçta çakar takılı. Araçta çakar takılı şu anda.
Lan sen, sen ne yapıyorsun?
Bakın polisim diye önümü kesti bakın.
Sen ne yapıyorsun?
Bakın polisim diye önümü kesti.
Sen onu atsan ne olacak?
Tamam canlı yayındayız oğlum dur.
Hayır sen onu atsan ne olacak? Çek elini.
Çek şu elini.
Sen geç arabana.
Araçta çakar var diye önümü kesti polis.
Geç arabana.
Bakın polisim diye önümü kesti.
Lan sen hayırdır amına koydum.
Bakın.